Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır tabii ki video atmıyorum. Benden de beklersiniz tabii. Normalde çoğu zamanda hepimizin video atamadığı zamanlar oluyor. Benim de atamadığım zamanlar oluyor çünkü boş vaktim olmuyor. Okula gitmek zorunda kalıyorum. Çünkü altıncı sınıfım şu anlık. Ama çok garip yani, altıncı sınıfım, on üç yaşındayım. Ne bileyim abi. altıncı sınıfım ama on üç yaşındayım. Ne alaka yani? Hepiniz de karıştırıyorsunuz değil mi? Normalde tabii çoğu zamanında bizim de video atamadığımız zamanlar olduğunu bir tabii ki biliyorsunuz. Games'tür ilk. Ama bak bütün YouTube videoları hepsi geliyor. Hepsi nasıl geliyor görüyorsunuz. Tabii. Mesela yazalım. Mobizen King. Çocuk kaç abone, Yusuf kaç abone olmuş bir bakalım. Gbor'da alırız şunu. Bakın. Ya tabii biliyorsunuz ki ben
Şarj versen şarj olmuyor.
tabii ki annem yine geldi. İşimiz vardı. Ve arkadaşlar tabii ki Yusuf'a ne olmuş? Bir bakalım. Bakayım Yusuf'a ne olmuş? Hep merak etmişimdir. Yusuf şu anda kırk üç abone, beni geçmiş. Yusuf kaliteli videolar atıyordu. Ben tabii biliyorsunuz ki altmış beş aboneydim. Uzun zamandır bayağı video atmadığım için kanalımın abonesi düştü. Mesela Mobizen King Yusuf resmini değiştirmiş. Bok gibi bir resim koymuş biliyorsunuz ki. Ee, kuzeni yapıyormuş bunu, böyle şeyleri, bu resimleri. Yine de güzel ama ben böyle tarz resimler sevmiyorum. Biliyorsunuz. <laughs> Ya bugün de beni bırakmadı şu sayı. En son Flip modunu atmış on iki gün önce. Tabii benim de çoğu zaman da video atacak vaktim olmadığı için. Biliyorsunuz ki. Bir de bizim Kerim denen bir tane arkadaşım benim, benim. O da kanalında arada bir video atıyor, arada bir gidiyor. Muharrem mi? <laughs> Askere gitmedim, gideceğim. üç dakika otuz saniye.
Ha, bu arada Security Breach çıktı. Çıkmasını ben beklemiyordum açıkçası. Biraz da ertelerler diye düşünmüştüm. Ama adama helal olsun, gerçekten güzel yapmış. Benim en sevdiğim adamın ikisiydi. Sunshine'da Moondrop da var biliyorsunuz ki. Bakın şu Moondrop. Şu tipsiz. Freddy çok seksi ama. Ben beğendim açıkçası. Ama ben Morty'yi çok beğendim. Çünkü erkeksi bir dokunuş. Tabi biliyorsunuz ki hala F N F var. Yani Friday, Ay, Friday Night Funkin' var biliyorsunuz ki. Çoğu kanal paylaşıyor. Ben hiç paylaşmadım. Paylaşamadığım nedeni tabletim iki gigabayt olduğu için. Normalde. Bazı modlar oynanabiliyor ama nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Eh. Şu videoları silerim ya. Artık canım sıkıldı. Gacha abi. Benim artık Gacha Life izlemekten canım sıkıldı. Yani bir gün yakında şeye başlayacağım. Neydi onun adı? Minecraft Survival serisine böyle bütün, e, bütün mobların boss versiyonu böyle şey büyük bir şehirde hardcore yapmayı düşünüyorum. Hardcore değil de macera modu yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ki macera modunda mod şey blok kıramıyorsunuz ve bu, bu tabii çoğu zaman da biliyorsunuz ki macera modunda mod yap ay blok kıramıyorsunuz. Kazanmıyorsunuz ama savaşabiliyorsunuz. Hani adı üstünde macera modu. Maceraya giriyorsunuz. Beni de biliyorsunuz, tanıyan tanır. Abonelikte Gacha Life YouTube'da. <laughs> Var ya. Geçen gün bir tane çocukla gezişiyorum, tamam. Ay çocuk şey diyor bana. Ee, çocuk gelmiş bana diyor ki elli kuruş versen. Ben diyorum ki ben ha, siz biliyorsun ne dediğimi kesin. Ben Eren'i Pigu'yu, Berat Ali'yi. Berat Ali'yi sevmiyorum, kalsın diye yaptım. Uzun zamandır video atmıyorum. Biliyorsun zaten hala. Kerim Salah. Video attıysa Kerim'i de. Komik yeri. Bu komik trik. G S San dört yüz on bir evet. Bu hala Selo'da. <laughs> Selo'da videolarını silmiş nedense acaba. Kullanıcı bin yüz yetmiş yedi.
Kullanıcı yüz yetmiş yedi. Ah. Türkiye'nin edit anlayışı. Harbi ben de hype şey oyun bozana katılıyorum. Eski adıyla, eski adıyla konuşuyorum ben. Çünkü eskiden daha çok seviyordum. Şimdi yine de seviyorum da yani eleştiri yapan YouTuber'ları çoğunu seviyorum yani. Kim buna abone lan? Çık. Çık abonelikten. Çık şunu abonelikten. Kim eklemiş lan şunu bana?
Everyone. Today I will show you how you can make money online in twenty twenty-one. It is super simple and easy.
Bu niye bana gelmiş?
At the end of the video I will show you how I redeemed my reward.
Ben buna abone değilim. Bir hemen iki dakika yenileyeyim şunu. Brawl Stars'a da aboneyim. Salak zamanda izlediğim için kesin. Alt kapısı. Şimdi güle güle. Ben Mert Gülşen ve bu videodan siktirip gidiyorum.